Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu zamana kadar işlediğimiz konularla ilgili iki tane soru çözeceğiz. Öyleyse ilk sorumuzu okumaya başlayalım. İlk sorumuzda demiş ki bize, klavyeden girilen sayıya gelene kadar bulunan çift sayıları ekrana yazdıran programı yazmamız istenmiş. Öyleyse gelin yazalım. Şimdi tekrardan okuyalım. Klavyeden girilen sayıya demiş. Girilen sayı, yani bir girilecek bir sayımız var. Yani bir değişken atamamız gerekiyor buna. Bu değişkenimizin ismi ne olsun? Max olsun mesela. Şimdi değişkenimizin ismi max olarak kafamıza düşündük. Öyleyse gelin yazalım. Değişken tanımlarken var kullanıyorduk. Ardından değişkenimizin ismini giriyorduk. Hatırlatma olarak söylüyorum bunları. Max diyoruz. Ardından iki nokta koyup değişkenimizin tipini giriyoruz. Değişkenimizin tipi int olmak zorunda. Çünkü sayı gireceğiz. Ardından aşağıya geliyoruz. Şimdi biz böyle demişiz de yani karşımızdaki kişi, yani klavyeden girecek kişi nereden bilecek sayı gireceğini? O yüzden şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Print diyoruz. Ardından tırnak diyor, tırnak koyuyoruz. Ardından diyoruz ki üst sınırı giriniz diyoruz. Ardından aşağı geliyoruz ve bunu max değişkenine atıyoruz. Max diyoruz. Eşittir readline nokta to int diyoruz. Bu şekilde max değerimizi atmış olduk. Yani klavyeden gelecek değerimiz direkt max olmuş oldu. Ardından diyoruz ki for diyoruz. For döngümüzü açıyoruz. For'da kullanacağımız değişkenimizin ismi i olsun mesela. I diyoruz. In diyoruz. Ardından bizim sayımız 2'den başlasın. 2'den max değerimize kadar gidecek. Yani girilen sayıya kadar gidecek. Max diyoruz. Ve ardından süslü parantez açıp aşağıya geçiyoruz. Şimdi şu andaki kod sadece 2'den girecek sayıya kadar olan sayıları verir bize. Bizden diyor ki çift sayıları ekrana yazdıran diyor. Çift sayıları ekrana yazdıran program içinde if karar yapımızı kullanmamız gerekiyor. If diyoruz, ardından parantez içerisine i diyoruz. I mod 2 diyoruz. Mod almada biz yani mod alma kalan değerimizi veriyordu bize. Eğer 2'ye tam bölünüyorsa kalanı da sıfırdır mantıken. O yüzden eşit eşit sıfırsa Println i diyelim. Yani bizim kalanımız, yani 2 ile bölündüğünde kalanı 0 veriyorsa bizim sayımız çift sayıdır. Şimdi gelelim bakalım kodumuz doğru mu çalışıyor bakalım. Üst sınırımızı ne girelim? 15 girelim. 15 diyoruz. Ardından bakalım doğru mu yapmışız. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 doğru olmuş. Evet arkadaşlar, birinci soruyu çözdük. Bu video sadece birinci soru içindi. İkinci soru içinde bir sonraki videoya gelebilirsiniz. Görüşürüz bir sonraki videoda.